Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Bu videonun çekilmesine katkıları bulunan fifa coins nokta com'a teşekkürler. Siz de bu siteyi kullanarak güvenli bir şekilde FIFA Coin alabilirsiniz ve Kaplan kodunu kullanarak indirimlerden yararlanabilirsiniz. İyi seyirler. Tamam. Şunun ödüllerini açacağız. Sonra draft oynayacağız. Sonra zaten şey var. Saat dokuz oluyor. S B C'lere başlayacağız. Yükseltme de gelecek. O yüzden bilmiyorum neler olur, bakacağız. Şimdi Nadir altın mega mega. Okey, nadir altınla başlayalım. Üçü de satılabilir bunların. İki kuruş para gelse de bir yolumuzu bulsak keşke. Savaniye kazansa var ya. Uf. Savaniye kazansa var ya. Dosta düşmana. Hadi şu paketlerden bir kere bir şey çıksın anasını satayım. Bir kere ya. Bir kere bir şey çıksın be abi. İkon takası görevleri olduğu için büyük ihtimalle bekleteceğim çoğuna bu kartların ama yine de. Oo, Shadow. Okey. Haydi son paket. Haydi. Haydi. Haaland. Ha. Yani. Yani. Akmasa da damlar. Akmasa da damlar diyebileceğimiz tarzda. Okey, şimdi. Kulüp biraz doldu. Pahalı olsun. Okey, aldık. Token'ı aldık. seksen bir çarpı yirmi beşten Headliners Vinicius çıkarma zamanı. Merhabalar Deso, hoş geldin. Evet, seksen bir çarpı yirmi beş yolladık. İstediğim iki kart var. Headliner Fofana, Headliner Vinicius, Kırmızı Kante. Bu üçünden bu üçünü okeyim. Başka hiçbir şeyi kabul etmiyorum. Böyle de yüzsüzüm. Yok yok, ban yemezsin. Sadece üstte çok fazla çıkarsan oyun seni bir robot sandığı için bazen captcha yolluyor işte. Ona dikkat edin. Böyle de yüzsüzüm. üç kart istiyorum. Headliner Fofi, Headliner şey, Headliner Vinicius, Headliner ve Kırmızı Kante. Hadi bakalım. Güzel Emirhan.
Ön izlemede headline'e kanser çektim. Güzel. Sana bir şey söyleyeyim mi? seksen bir çarpı yirmi beş bok gibi ya. Hep en iyisi ondan çıkıyor. Bak seksen üçten hep, hep seksen üç giden en kötü seksen üç çıkıyor. Kime ne açtıysam en kötü seksen üçten çıktı. İzle bak. İzle bak ne geliyor seksen bir çarpı yirmi beşten. Eyvah. İyi. Neyse fodder geldi en azından. Lewandowski iki mi? Yok Szczesny tüh. İyi. Arkasında inşallah bir şeyler vardır. Bir tane seksen yedi verip yollamamışlardır bize. beş kopyada bir şey var mı? seksen dörtler, seksen beşler, seksen yediler. Okey gibi ya. Okey gibi. Şimdi Morata, Kramaric, Rui Patricio, Vertonghen. Ya ya bu kadar tabii ki olacak bu. Abi hep böyle bir iyimser davranıyorduk. Bir kere şöyle bir yüzsüzlük yapalım dedim. Ne bileyim ya. Ziye yapılmaz. İki zayıf ayağı var. Morata, Kramaric, Rui Patricio, Vertonghen şey şimdi. Okey. on iki tane var. on iki tane var. Kendime has açma yöntemiyle başladım. Güzel. Güzel. seksen dört ve üstüne okeyim. Güzel. Güzel. Buffon Reis uğur getirir bize, ben inanıyorum. Altısı bitti. doksan, seksen dört, seksen dört. Fena değil. Haydi son altı. Basarız Jimenez'de bir yere ya. Tersten döndüm şimdi bak, totemi bozdum. Totemi değiştirdim. Toteme yön verdik. Totemi çıldırttık. Hadi lan. Son üç. Hadi lan. Bir daha bozduk totemi. Bak bir daha bozduk totemi. Son. Seedorf bence yapılır ya. Şimdi. İkon paketi için bence de düşük bir meblağ. altı tane paket birikti. Görevden ondan bundan gelen. Şimdi onları açacağız. Premium altın, küçük üst düzey altın gümüş oyuncu. Premium elektrum ve üst düzey karma oyuncu. Paketler tırt ama hepsi satılabilir. Yok yok bir şey olmaz. Kalbim sıkışıyor da halledeceğiz. Alıştık artık. Alıştık artık. Alıştık. Toti'ye iki haftadan az kaldı. Bir buçuk hafta falan var. Mustafa YouTube'a yükledim. Son YouTube'a attığım taktik videosuna bakabilirsin. Sizce board gelecek mi buradan? Bence board gelmeyecek.
Devam. Hayır! İkon paketini açtım. Dur. Bir dakika. Şu an quicksell bile yapmış olabilirim. Her şeyi yapmış olabilirim. Tamam. Görmediniz. Ben de görmedim. <laughs> Siz görmediniz. <laughs> Hiç kimse görmedi. Vallahi görmedim bu arada. Yemin ediyorum görmedim. Gerçekten görmedim. Ama iyi refleks. Ama iyi refleks. Çünkü bak. Şimdi ikonun çıktığını gördüm ya. Ben sırtımı dönsem amına koyayım yayın yapıyorsun. Herkes seni izliyor zaten. Tamam. <laughs> İnşallah adamın quicksell yapmadık. Bir dakika şimdi. İkonlarda kim var söyleyeyim. George Best, Zinedine Zidane, Ronaldinho. Yani Brezilya, Fransa ve şey var. Güzel refleks gösterdik. Tamam. O son paketleri sonra açarız abi. O çok önemli değil şu an. Başlıyoruz. Aynen, en kötü web'de alırız. Kurtarma hakkımız var. Evet, başlıyoruz. Düşünsene bir de şeye yollamışım. Transfer listesine yollamışım da burada çıkıyormuş karşımıza. Yok yok, burada da değil. Tamam. Huh. <laughs> Haydi bakalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Büyük heyecan yaşadık, atlattık. Şimdi atladığım bir ülke olursa lütfen şey yapın arkadaşlar. At, tek tek gideceğim. Sırayla gideceğim. Lütfen atladığım bir ülke varsa bana hatırlatın ki gözümüzden kaçmasın. Sonra çok üzülürüz. Shevchenko. Oh! Hayır ya. İlk isimde olmaz ya. Hayır. Ah, iğrenç. Ö. Bu ne abi? Nasıl rulet abi? En korktuğum şeydi ilk isimde daha şey Shevchenko çıkması. Iy, ah. İğrenç. İğrenç. Çöp. Gördüğünüz gibi iki sıfır, dört bir, beş iki ve üç sıfır. Bir saniye ama. Şunu durdurmam lazım. Sesi kapatayım. Evet. Şimdi ödüllere gelelim. Nadir altın, mega premium altın. Çok kötü değil. Orta şeker diyebiliriz. İzleyelim bakalım ne çıkarmış.
Headliner altı ışık birden. Tahminleri alayım. Bayrak falan yok. Tahminleri alayım şu anda. Bak bayrak gözükmüyor. Tahminleri alayım. Satılabilir. Fofana, Leao. Başka? Var mı tahmin? Trapp, Cancelo. Şu saniye aklıma gelen tek şey moderatörümüze, çünkü Leao çıkmıştı. Dedim ki Cancelo sandım mı Leao çıktığında? Yo dedi, ben sadece Brezilya'ya odaklanmıştım. Düşünmedim bile o an. Gördüğüm an dedim ki Allah kahretmesin. Leao mu? Hayır. Joao Cancelo. Sattım. Direkt sattım. Zaten son paketten de bir şey çıkmadı. Böyle bir şekilde. Sonra da girip Muriel S B C'sini yaptım arkadaşlar. Alacağız ya da satılamaz yüz K, satılabilir elli K ve dört bin alacağız. Sizin seksen dört artıları açarım. İstediğiniz kadar açarım. Herkesinkini açarım. Satılabilir mi alalım yoksa satılamazı mı alalım? Şimdi şöyle. <clears throat> Nedense üçü hissettim bu sefer ya. üçü alacağım. üçü hissettim ya bu sefer, bilmiyorum. Bakalım. Öyle hissettim. üçte sanki daha iyi şeyler var gibi hissettim. Bakalım. İki paket zaten. Genelde hep satılabilir alıyordum. Bu sefer bunu bir alalım bakalım. Ön izlememiz var mı? yirmi altı dakikası var. Satılabilir paket Okocha. Prime Okocha. What? What? Hoho, dedim ama işte daha çok şey hissediyorum diye. Satılabilir oğlum kart, satılabilir. Ne kadar? Ne kadar? Ya şöyle üç yüz dört yüz ol ya.
Oha! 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 Bir saniye, şu an işin rengi değişir. Ya beş yüz elli bin nasıl? Bir dakika. Satacağım, satacağım. Biz bunu okutalım. beş yüz otuz dokuz iyi. Ne patosu ya. beş yüz otuz yedi K. beş yüz otuz yedi K. Hadi bir de yüz K'lı açalım. Bu sene ilk çıkardığım ikon mu? Ha şey, Nakata vardı bir de. Bir de Nakata vardı. <laughs> Vay be. Ne oluyor lan? Bu satılamaz. <laughs> Oğlum ne oluyor? Suyu döküyordum elimden. Oha. Arkasından bir şey çıkmasın. Ya Muriel niye dışarı ya? Manevi evlat hemen dışarı. Cengo! Sen Muriel'e dışarı dersin, o sana gelir paketten böyle bakar. Cengo. İyi paket ha. Bok gibi paket de olsun. <laughs> Heyecan, heyecan yarattı. Yapmak istiyorsan yapacağın ilk şey ona engine yani dinamo basmak. Sonra da santrafor atıp arkasına ya sağına soluna böyle çift forvet oynuyorsan böyle Di Natale gibi pırpır böyle iyi pastan bir pırpır koyacaksın sağına soluna ya da on numara oynatacaksan da böyle Zola gibi yine böyle pırpır on numara böyle akan bir herif koyman lazım yani. Onun yanına böyle Cantona gitmez. Onun yanına daha böyle pırpır dönen kısa dribbling sorununu çözecek. Bir şey anlatıyoruz değil mi burada?